Bir yabancı çocuğunuza yaklaşırsa, çocuğunuz buna hazır mı? Birçok ebeveyn bu sorunun cevabını bilmiyor. Ama tehlike sandığınızdan daha yakın olabilir. Çocuğunuza öğretmeniz gereken ilk şey, hiçbir yabancı anne babasının haberi olmadan ondan yardım isteyemez. Bu kuralı net bir şekilde öğretin. İkinci adım, çocuğunuza hayır deme hakkı olduğunu anlatın. Eğer biri zorla yaklaşırsa, yüksek sesle, "Hayır, uzak dur" diyebilmeli. Üçüncü adım, güvenli yetişkinleri belirleyin. Örneğin, öğretmeni, aile dostları, polis veya güvenlik görevlisi. Çocuğunuza yalnızca bu kişilerden yardım isteyebileceğini öğretin. Son olarak, bir yabancı onu çağırırsa, bir şey verirse ya da bir yere davet ederse, koşarak uzaklaşması ve hemen sizi araması gerektiğini mutlaka söyleyin. Unutmayın, çocuğunuzun güvenliği önceden öğrettiğiniz bu küçük kurallarla başlar. Bu tarz bilinçlendirici videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve eğer bu konu hakkında daha uzun detaylı bir eğitim videosu gelmesini istiyorsanız, yorumlara bir kalp bırakmanız yeterli.